Benim videom bitmiş.
Yo.
Ha. Baba. Baba. Hadi tatlı açacağım, çekil. Çekil tatlı açacağım. Videoda görsünler.
Muhteşem Akın. Part bir.
Ay neydi lan? Gözümü kapadım bir de. O zaman
Arkadaşlar daha yeni okuldan geliyorum. Sen?
bu arada ben formamı daha yeni değiştirdim.
Ben, ben de formamı daha yeni değiştirdim. Benim maksimum giriş videoya. Merhaba.
Dur bir daha tatlatıyorum. İyi bilirdi. Oy o neydi la?
Benim max takla atışı. Allah götüm açıldı. O sırada filli boya yapmış ilk kişi. Ben artık videoları şöyle gireceğim.
Ama ben kapak gibi yapıyorum bak.
Bir de daha.
Bak hayır ben kapak gibi yapıyorum.
Bak bak.
O öyle değil bak.
Dur bir dakika dur dur.
Merhaba, nasıl gidiyor? Na nasıl? Aldım. Gel lan buraya arkadaşlar, şiddetli kısımlar vardır.
Hmm.
Acı acı.
Benim videom bitti.
Lan ne yapıyorsun?
Benim videom bitti.
Allah kahretmesin.
Halil'e bak Halil'e.
Ne yaptı sen onları ne mı çektin?
Senin videon da bitmiş Halil.
Yo bitmedi. Benimki sonsuza kadar açık durabiliyor. Çünkü ben bunu video uygulamasından yapıyorum. O değil de Akın ne yaptı söyleyeyim mi arkadaşlar? Şöyle yaptı. Yaptı.
Bir de boyası.
Bir de şöyle yapmış.
Baba.
Niye öyle yaptın Akıncığım? Aa çok ayıp.
Arkadaşlar bir dakika bekle o zaman.
Balele.
Ben bunu, ben bunu oynayabilir miyim?
Hayır. Labubunu ben, Labubu'yu ben o sen oyna diye almadım. Sen burada dur tavşancık. O sırada benim Max videoya gelişi.
Bili bili bili.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aa ben o.
Arkadaşlar şiddetli kısımlar vardır. Kanalın sahibi benim.
Yardım edin. <laughs> Oh, kıçım.
Kıçına. Eyvah.
Oy!
Hadi. Hadi.
Sen bunu istedin lan.
Evet istedim.
Gel lan buraya.
Kartase bombası.
Hadi. Ya sen benim ya. Evet. <laughs> Arkadaşlar Yusuf'a yaralıktı. Özür dilerim.
Ben buraları birazcık bozarım.
Kurcalıyor bir de ya. Neyse.
Bunlar ne işe yarıyor?
Dedeme öyle şey.
Dedene. Dedene işe yarıyor.
Kaç saat olmuş?
Bunlar ne?
kırk dakika.
kırk dakika mı bu lan? Kör. dört dakika.
Ya şu tele bastım ama.
Oğlum ne bileyim şöyle okununca kırk. Ay yap.
Allah senin.
Var. Çekeyim mi?
Hayır arkadaşlar bakın hangi şeyi çekmişler.
<laughs> Dur kanka bak. Bakın göstereyim. Göster.
Arkadaşlar bakın bana kele bastım dediler. Meğersem böyle bir şey göstermişler.
Ver lan gel.
Ver be. Ver. Evet arkadaşlar.
Hmm.
Videoyu kapatıyoruz artık.
Kapatmıyoruz. Yusuf bak seni
Kapatıyoruz. Sikerim mi?
sikerim demedim.
O saat bitini. Aa çok ayıp. <laughs> Oğlum terli terli ayıkladın. Sanki daha yeni yıkanmış.
Otuz bir.
otuz bin ne demek biliyorsunuz mu?
E söyleme lütfen.
Ben biliyorum.
Söylersen beni YouTube'dan kaldırırlar.
Ben biliyorum. Bunlar ne işe yarıyor?
Ne oldu lan?
Hayır, böyle bu ne işe yarıyor?
<laughs>
Ya boş ver.
Ya sen niye oraya bakıyorsun? Buraya bakman lazım. Bak buraya bakman lazım buraya.
Ha, renk değiştiriyorum.
Gözümü çekeyim mi? Ver. Allah ısırım ısırmak değil de bırakmam. Bakın.
Gulu gulu zemzem suyu.
Bili bili.
Yapıyor. Evet. Lan bir çekilin. Üstümden çekilsene oğlum. Üstümden çekilsene. Dışını tekmeyi attım.
Oy ısırdı.
Terli tişörtümü sana yediririm ha.
Hala oynayabilir miyim? Şişmanladım bakın.
Aa! Aa!
Evet, Yusuf bugün oldu.
Baksana masaj yaptırıyor.
Ya bir yürü git.
Aa, oynama dedik.
O ne dedi?
Oyna demedim.
Halil.
Demon Slayer.
Halil çok komik.
Yeah, Primo.
Göz.
Arkadaşlar videoda saçma saçma şeyler yapıyorum. <laughs> Ne geri?
Benim geğirmem şaka mı?
Sen, senin YouTube hesabın var mı?
Yok.
Var.
Vardı da sildim. Anne.
Yeşildi. Yusuf Artuç.
Anne.
Bak.
Nazlı Artuşu.
Nazlı Artuç, Yusuf Artuç ne fark edecek ya? Allah aşkına sen video yap bence.
Ya bana ne ya, annem izin vermiyor.
Be- benim abim bile izin vermiyor ama ben gizlice yapıyorum.
Yuh.
Merhaba arkadaşlar, nasıl gidiyor? Nasılsın? Gel lan buraya.
Ben biraz sonra seyredeyim.
Ya oğlum göstermesini.
Ronaldo yapıyor bak, Zü yapıyor.
Belki onlar Ronaldo'yu sevmiyor.
İkinci hemen.
Ronaldo sevmeyen gaydir vallahi.
Gay mi? Sensin o.
Ayağa kalk.
Kankam bana her türlü uyar biliyorsun. Sen ne zaman hazır olursun?
Dur korkmuyorum lan.
Ne yapıyorsun evde kızım?
Aa, polis beni yakaladı. Kaçmaya çalıştım.
Hadi hadi sırtıma bin.
Tamam.
Dur. Bin.
Kankam bana her türlü uyar biliyorsun. Sen ne zaman hazır olursun?
Ya yapmasana.
Tamam tamam hadi.
Bak Halil var, Yusuf var.
Beğeninin annesi babası ölmesin.
Lan sen orada.
Amin.
Ya bir yürü git.
Beğeni Türkiye'de berberler.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Kapısında Kıvanç Tatlıtuğ fotoğrafı vardır ve siz de öyle olacağınızı zannedersiniz.
Yani sen niye bile beni çekip duruyorsun?
İçeriye girdiğinizde nasıl yapalım?
Söylüyoruz El Primo.
Resimdeki gibi abi dersiniz ve sonuç nasıl olmuş? Çok güzel abi deyip yalan söylersiniz.
El Primo.
Aa, ayağımı kırdın ya.
Türkiye'de berberler. Kapısında Kıvanç Tatlıtuğ fotoğrafı vardır ve
Hadi. Hadi Akın bin.
Hayır.
Bin.
Ama terlisin o yüzden.
Oğlum terim geçti benim. Onlar terli.
Hayır.
Oğlum okuldan geleli bir milyon dakika oldu.
Eğer durmadan sadece mısır yerseniz sonuçları şaşırtıcı olabilir.
Kurumuştur gari terim.
Sürekli mısır yediğinizden dışkınızın tamamen mısırdan oluşacağını düşünebilirsiniz.
Ya bir dakika. Akın ayağını göstersene be.
Sindirilir. Bütün olarak çıkan sadece kabuğudur.
Vallahi.
Yani iç kısmı yine normal
Arkadaşlar Akın'ın ayağı her zamanki gibi.
çıkarır ve size tuvalette zor anlar yaşatabilir.
Li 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 li.
Niye gözükmüyor lan bu? Kip kirli arkadaş.
<laughs> Kendi.
Hayır şöyle göster şöyle. Bakın arkadaşlar kip kirli. Artık yani neden kesmeyi unuttuysan.
Korkuyorum o yüzden. Korkuyorum.
İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerika ordusu Hayalet Ordu adını
Gel lan buraya.
Uy. Şimdi bak sen öcüsün, sen sen korku vurursun tamam mı?
verdikleri bir birim kurdu.
Beni yakalamaya çalışıyorsun.
Ne?
Yiyip öldürmeye çalışıyorsun. Ben kaçıyorum. Yakala.
Sen herkesi öldüren bir canavarsın. Sen koşarak geliyorsun. Ben de koşuyorum. Hayır ya.
Ay. Ya anılarıma döndüm ya. Eskiden de balkabağı bir bebek gibi videolar yapardım.
Gelme abi. Abi beni koru abi.
Bir dakika arkadaşlar. Videomuz bu kadardan. Snapchat'ten annemi aramam lazım. Bye.